İhlasın önemi hakkında, dünkü makalemizde, bir nebze ihlastan bahsetmeye çalıştık. Bugün de, bu konuda, birkaç kelime daha arz edelim. Cüneydi Bağdadi, Rahmetullahi Aleyh, Hazretlerine, İhlası kimden öğrendiniz? diye sorduklarında, Mekke-i Mükerreme'de bulunuyordum. Bir berber gördüm. Ona, Allah rızası için benim saçlarımı düzeltebilir misin? dedim. Berber, elbette, dedi. O sırada, mevki sahibi birini tıraş etmekteydi. Hemen onun tıraşını bırakıp, efendi, kalk. Bir kimse Allah için bir şey istediği zaman, bütün işler durur, derhal ona bakılır. Dedi. Sonra berber koltuğuna beni oturtup tıraş etti. Sonra da bana bir miktar altın verip, ihtiyaçların için lazım olur, onlara harcarsın. Dedi. Ben bu hale çok hayret edip elime geçecek ilk parayı kendisine hediye etmeye niyet ettim. Az bir zaman sonra, bana Basra'dan bir kese altın gönderdiler. Hemen götürüp o keseyi ona verince, sebebini sordu. Ben de niyetimi açıkladım. Bunun üzerine bana, sen Allah rızası için beni tıraş et dedin. Ben de o niyetle seni tıraş ettim. Şimdi bunları alırsam, niyetimde bir değişme olmasından korkarım. Dedi. Büyük velilerden Ebu Ali Dekkak, rahmetullahi aleyh, ise buyurdu ki, İhlas, insanların teveccüh, alaka göstermelerinden sakınıp ameli yalnız Allah için yapmaktır. Sıdke ise, nefsi, yaptığı ameli beğenmekten temizlemektir. Bunun için ihlas sahibi muhlislerde riya gösteriş. Sıdke sahibi olan sadıklarda da ucup amelini güzel görmek. Hali bulunmaz. Bu vesileyle, onun bir sözünü daha nakledelim. Sıdke insanlara karşı, olduğun gibi görünmen veya onlara karşı, göründüğün gibi olmandır. Tanınmış büyük evliyadan Mevlana Selaleddin-i Rümi, rahmetullahi aleyh, bütün işleri ihlaz ile, sadece Allahü Teala'nın rızası için yapmak lazım olduğunu, bir misal ile şöyle izah etmiştir. Nişaburlu bir ilim talebesi ile bir tacir yol arkadaşı oldular. Talebe çok fakir olduğundan ayakkabısı yoktu. Yalın ayak yürürken, o tacir ona bir çift ayakkabı verdi. Sonra tacir, talebeye ikide bir. Ey talebe! Yolun düzgün yerinden yürü. Sivri taşlara basma. Ayaklarını sürüme. Dikenli yerlerden gitme. Ayakkabıyı eskitme. Diye tembih ediyordu. Bu tembihler talebeyi usandırdı. Sonunda talebe dayanamayıp ayakkabıları çıkardı, tacirin önüne bıraktı ve ben senelerce yalın ayak seyahat ederim. Kimse bana bunun için herhangi bir şart koşmuyordu. Şimdi senin verdiğin bu ayakkabılar için sana mahkum olamam, dedi. İşte burada olduğu gibi, yapılan hayır hasenat karşılıksız olmalı, Allahü Teala'nın rızası için yapılmalıdır. Ancak böyle olursa makbul olur. Amellerin kabul olması ihlaza, yani bütün işleri yalnız Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşmak için yapmağa bağlıdır. İmamı Rabbani, Gaza ordusu, dua ordusunun yardımına muhtaçtır. İhlaz ile yapılan dua muhakkak kabul olur. Ebu Said Muhammed Hadimi, 12 Ocak 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.